Arkadaşlar tekimizi uçurmaya devam ediyoruz. Aslında tam da tek sayılmaz da yeni yeni nefeslendiriyoruz ama taklaya düştü. Aferin. Kalkışı güzel, fena değil. Daha da iyi olacak inşallah. Pek yükselmiyor. Yanında kuş olursa anca yükseğe vuruyor. Artık yükseltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hava da sıcak biraz ama olsun. Alışsın artık. Biraz zorlayalım. Yüksel. Kumrular atmaca gibi. Hayvanlar ürküyor. Evet. Kuş yok olunca evet. Yeni izleyenler için şöyle kuşun kümesini göstereyim arkadaşlar. Bunlar benim uçanlarım. Ayaklarındaki pislikler bayağı kabalaşmış. Bir yıkamak lazım. Yani böyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Emek veriyoruz. Sonunu da görmek istiyoruz. Pek zaten tadımız da tuzumuz da yok. Bu ara bu zulümleri gördükçe, bu İsrail'in zulümlerini gördükçe vallahi hiç tadım tuzum yok yani. Keyfim de yok. Kurban olduğum Allah bir an önce bu işi sonlandırır inşallah. Çocukları katlediyorlar şerefsiz oğlu şerefsizler. İnanın sosyal medyayı hiç takip etmiyorum. Bakmıyorum da. Sinir hastası olacağım ya. İşte geliyoruz böyle kuşlara kafamızı yormaya çalışıyoruz. O da bir yere kadar. İnsan tabii üzülüyor, morali de bozuluyor. Yani bir şekilde bu zulme dur demek lazım. Ne gerekiyorsa. Ben kendi şahsi adıma söyleyeyim. Ben savaşın çıkmasını istiyorum yani. Bu İsrail'in yerle bir olmasını istiyorum yani. Hani deseler tamam başlıyoruz. Vallahi seve seve gönüllü gideceğim yani. Öyle gözümle önünde. Adi şerefsiz pezevenkler. Kusura bakmayın, böyle bu konulara girince biraz canım sıkılıyor. Ağzımdan istemediğim laflar çıkıyor. Kusura bakmayın.
Tabii herkesin çoluğu çocuğu var ama o çocukları görünce kendi böyle oğlum gözümün önüne geliyor. İyice cinnet geçiriyorum. Allah'tan dileğim inşallah bu İsrail bir an önce, İsrail ve Amerika bir an önce bu işten dönerler. Ya da döndüreceğiz. İnceldiği yerden kopacak yani. Cihatsa cihat. İntikamsa intikam. Ne gerekiyorsa yani. Neyse arkadaşlar. Biraz siyasete girdik ama kuşumuza geri dönelim. Yine de Allah ölenleri cennetiyle mükafatlandırsın. Yaralılara da acil şifalar dileyelim. Evet arkadaşlar. Kuşumuz da böyle uçuyor işte ya. Bu Filistin üstüne konuştuktan sonra insanın keyfi de kaçıyor. Benim de kaçtı yani. Hiç kuşmuş gözümde değil. Videoyu başlattık diye çekiyoruz. Neyse. Değiştireyim. Sizin de canınızı sıkmayalım. Evet. Kuşumuz uçuyor arkadaşlar. Yani uçuyor da işte yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birazdan çıkaracağım kuş. Bakalım inişine de bakalım. Nasıl olacak? Şöyle uzaktan çekeyim. Kuş göstermeyeceğim. Kendi inmek istiyorsa insin. İnmek istemiyorsa da ne yapıyorsa yapsın. Bundan sonra video başlıklarını Filistin bayrağıyla açacağım arkadaşlar. Hashtag olarak Filistin bayrağı ve özgürlük adını açacağım. Sizin de bilginiz olsun yani. Ta ki Filistin devleti kurulana kadar. <coughs> Gözlerim ağrıdı.
Başım ağrıdı sinirden. Neyse. Hiç tadım tuzum da kalmadı. Bu mevzulara girince indireyim. Ben de evime gideyim. Gel. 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 Geç şu tarafa. Bir tane çıkardık insin diye. Şu an havaya oynuyor. Sesi geliyor da kendi yok. Hah, geldi. İyi. Halen havaya oynuyor arkadaşlar. Hadi gel. Çık. Hava da çok sıcak. Nefes nefese. Hadi bakayım geç. Diğerleri de çıksın. Şöyle taşını toprağını yesin. Hadi. Gel. Gel. Hadi. Sen de çık. Sen de çık.
İki tane cücüğümüz var orada. İlk yumurtaları. Hadi siz de gelin. Gel. Evet arkadaşlar. Durum bu. Bu videoyu da sonlandırayım. Yoruldum ben de. Gökhan'la biraz işlerimiz vardı. Onu hallettik. Tabii yoruldum. Kuşlar çıkarmışken de videoyu çekeyim dedim. Akşam üzeri çıkartırsak tekrar bir video çekeriz. Herkes Allah'a emanet olsun. Yine başka bir videoda görüşürüz inşallah.